Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Facebook üzerinden nasıl reklam verip düşük bütçelerle blogumuza trafik çekebileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Facebook'tan reklam yöneticisine giriyoruz veya İngilizce kullananlar varsa Ads Manager'a giriyoruz. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Reklam oluştur diyoruz buradan. Reklamlarınız için ne tür sonuçlar almak istiyorsunuz diye bir soru çıkıyor karşımıza. Bugünkü anlatımımızda sayfa beğenmelerini, daha sonrasında 6 tane görsele kadar ekleyin diye bir ibare çıkıyor. Burada önemli olan ne kadar fazla imaj eklerseniz, görsel eklerseniz o kadar reklamlarınızın performansını ölçebilirsiniz. Yani 6 tane görsel ekleyip 6 tane farklı reklam açarak veya reklamları sırayla göstererek çalışan reklamlarınızı, daha düşük bütçelerle hareket eden reklamlarınızı inceleyebilirsiniz. Dolayısıyla çok para harcayanları veya tıklanmayanları eleyebilirsiniz. Tavsiye edilen görsel boyut 1200'e 444'tür. Yani resimlerinizi bulurken bu boyutu seçmenizi öneriyorum. Buradan gelişmiş seçenekleri tıklayalım. Evet. Burada metin kısmında SEO sözlük, içerik ve arama motoru optimizasyonları alanlarında uzmanlaşmış bir blogtur dersek şu alandan bahsediyoruz. Yani yazacağımız içerik metin kısmı bu alanda gözükecektir. Başlık kısmı da SEO sözlük blog rehberi diyelim. Burada da kaç karakter kullanabileceğimizi gösteriyor. Burada site haber kaynağı ise nasıl gözükeceği veya mobil haber kaynağında, yani cep telefonundan girenleri nasıl göreceği veya sağ taraftaki Facebook reklamlarında eğer reklamlarınızın nasıl gözükeceği buradan takip edebiliyorsunuz. Hedef kitle kısmı yine çok önemli bir kısımdır. Buradan ne kadarlık bir kişi, kaç kişiye ulaşabileceğimizi tahmini görebileceğimiz yerdir burası. Konumlar kısmından ülkeyi seçiyoruz. Tüm Türkiye'yi hedeflediğimiz için bu kısmı Türkiye olarak bırakıyoruz. Yaş olarak tercihinize göre blogunuz hangi yaş grubuna hitap ediyorsa ona uygun bir yaş grubu seçiyoruz. Örnek 55 diyelim. Cinsiyet hepsi, tümü erkek kadınlar. Dilleri Türkçe yapalım.
İlgi alanları eğlence seçebiliriz. Buradan müzik seçebiliriz. Veya işte moda ile ilgili bir blogunuz varsa moda seçebilirsiniz. Veya teknoloji ile ilgili bir alan varsa teknolojiyi seçebilirsiniz. Yani blogunuzun türüne göre buradan ilgi alanlarını seçebiliyorsunuz. Davranışları da buradan yine istediğiniz gibi teknolojiyi erken benimseyenler, yani teknolojiyle ilgili bir blogunuz varsa bu alanı seçebilirsiniz. Burada daha fazla demografik bilgi var. Bu kısım da önemlidir eğer seçmek istiyorsanız. İşte ilişki durumuna göre eğer bir ayrıma gitmek istiyorsanız eğitim veya iş durumu veya işte ebeveynleri, anneleri sadece baz alan bir blogunuz varsa dolayısıyla buradan da seçimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu alanları dilediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Sadece Seo Sözlük ile bağlantı kurmamış kişiler. Yani daha öncesinde reklam açtıysanız eğer ve reklamlarınız tıklandıysa hani aynı kişilere gösterilmesini istemiyorsanız buradan bunu seçerek yani bu kısmı da eleyebiliyorsunuz. Daha sonra sağ tarafta hedef kitle tanımı diye bir alan var. Buradan biraz önce seçtiğimiz kişilerle beraber potansiyel erişeceğimiz kişi sayısını görebiliyoruz. Yani Türkiye'de konumlanan 18-55 yaş arası müzik, moda ve teknoloji ile ilgi alanları olan, işte teknolojiyi erken benimseyen, dili Türkçe olan ve SEO Sözlük'le daha önce herhangi bir bağlantı kurmamış kişiler, yani 280 bin kişiye ortalama, yani Türkiye'de Facebook kullanan bu kadar bir kitle bulunmakta. Yukarıda belirttiğimiz alanlarla beraber. Daha sonra burada reklam setinin adını istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Hani rahat bir şekilde anlayabileceğiniz şekilde. Yani daha sonrasında çok fazla reklam açacaksınız. Yani ne kadar anlaşılabilir burayı düzenlerseniz o kadar sizin için rahat olur. Bütçe günlük veya toplam bütçe nasıl istiyorsanız buradan seçebiliyorsunuz. İşte günlük atıyorum 10 lira diyelim. Günlük 10 liralık bütçemiz var. İşte bir başlangıç bitiş tarihi belirleyebiliyoruz. 2 gün, 3 gün. Mesela işte 29 Ekim'e kadar, yani bir ay süreli yaparsanız size ne kadar harcayacağınızı zaten söylüyor. Günlük 10 liradan. Veya süresiz yaparsanız istediğiniz zaman manuel olarak durdurabiliyorsunuz. Sağ tarafta tahmini günlük erişim, yani 10 liralık bir bütçeyle 280 bin liralık potansiyel erişimde günlük ortalama 2000 ile 5300 kişi arasına reklamınızın gösterileceği gibi bir Facebook size bir bilgi veriyor. Daha sonra burada istediğiniz gibi, yani bu kısmı tıklamalar için optimize et alanı seçebilirsiniz. İşte kendisi Facebook hangi şekilde sizi daha çok göstereceğini, hangi şekilde işte reklamlarınızda daha çok tık alacağı ile ilgili yorumlar yapabiliyor. Veya Direkt buradan tıklamaları işte maksimum teklifinizi manuel olarak ayarlayın diyor. Genelde hani bu tercih edilir. Yani size de bunu öneriyorum. Yani tıklama başına önerilen teklif 0.11 ile 27 kuruş arasında olacağını söylüyor. Yani bir kişinin yani ortalama tıklananlar başına bu kadar bir ücret ödenecektir. Siz buraya kendiniz manuel olarak yani 0 nokta örnek vermek gerekirse 15'te yazabilirsiniz. Yani o zaman ne olur? Tabii ki daha pardon 15 oldu. 27 diyelim veya 27 kuruş yazabilirsiniz. Buna göre de hani o seviyenin üzerinde hani bu teklifler arttıkça yani 28-29 gibi teklifler dışarıdan verildiği takdirde hani sizin verdiğiniz tutar bunu geçmeyeceği için 0.20'de hep tutulacaktır. Dolayısıyla daha az gösterilecektir. Ama bütçenizi aşmadan yani 1 liraya bir tık almadan diyelim reklamlarınızı sergileyebileceksiniz. Sipariş ver dediğiniz takdirde de reklamlarınız aktif olacaktır. Daha sonra ayarlardan kredi kartı bilgilerinizi girerek burada siparişlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında gün içinde de yani daha reklamınızı yayınladıktan sonra sayfadan ayrılıyorum. Reklamı şu anda aktif hale getirmiyorum. Buradan da reklam yöneticisi kısmına tekrar gelerek buradan da reklamlarınızı, benim daha önceden açmış olduğum reklamlar burada. Buradan da kaç kişiye eriştiğini, ne kadar harcadığını, kaç tane tık aldığını, hit aldığını vesaire, başlangıç tarihini veya bitiş tarihini buradan görebileceksiniz. Dolayısıyla buna göre de reklamlarınızı optimize edebileceksiniz. Facebook'tan reklam vermek bu kadar basit. Aklınıza takılan sorular için dilediğiniz zaman seosozluk@gmail.com adresine e-mail gönderebilirsiniz. Yani buradan size yardımcı olmaya mutlaka çalışırız. Kolay gelsin.